Marmaris yangınını söndürmeye destek veren helikopter düştü. Marmaris'teki yangın söndürme çalışmalarına destek vermek için Kastamonu'dan hareket eden helikopter Denizli'de yakıt ikmali için iniş yaparken düştü. Bir kişi öldü, 4 kişi yaralı kurtuldu. Türkiye'nin güney kıyıları bir kez daha alevlere teslim oldu. Muğla'nın Marmaris ilçesindeki orman yangınına müdahale sürüyor. Havadan ve karadan müdahale sürüyor. Yangına Muğla Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı 15 helikopter, 8 uçak, 40 arazöz, 6 dozer ve 500 orman işçisi ile müdahale ediliyor. Gökyüzünü kaplayan dumanlar ilçe merkezinin birçok noktasından görülebiliyor. Yangının Aksaz Deniz Üs Komutanlığı'na ulaşmaması için de tedbir alındı. Askeri bölgeden su tankeri, dozer, arazöz, yangın söndürme araçları ile çok sayıda personel de yangına müdahale için görevlendirildi. Polisin toplumsal olaylara müdahale araçları, TOMA ile Muğla İtfaiyesi ekipleri de bölgeye sevk edildi. Sahil Güvenlik Komutanlığı'na bağlı ekipler de helikopterlerin su aldığı alanda bekleyen deniz unsurlarını uzaklaştırdı. Yangın söndürme çalışmaları için bölgeye traktörle su tankeri taşıyan vatandaşların da geldiği görüldü. Yangına çevre illerden de destek geldi. Kastamonu'dan yangına müdahale için hareket eden helikopterlerden birinden ise acı haber geldi. Çalışmalara destek için giden yangın söndürme helikopterinin Denizli'nin Çardak ilçesi yakınlarında yakıt ikmali yapmak üzere inişe geçtiği sırada düştü. Olay yerine arama kurtarma ekipleri ile ambulanslar sevk edildi. Bölgeye ulaşan ekiplerin ilk belirlemelerine göre bir kişi öldü, 4 kişi de yaralandı. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.